Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda Nanlite P J B M on dokuz projeksiyon aksesuarını inceleyeceğiz ve şu şekilleri nasıl yaptığımıza birlikte bakacağız. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ürünle ilgili bir sorunuz varsa da video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Projeksiyon aksesuarı temelde arka tarafına ışık takılarak oluşturulan ışık kaynağını bir noktaya odaklayarak daha yüksek ışık şiddeti elde etmeyi sağlayan bir sistem. Bunu da içerisinde bulunan mercekler bütünüyle gerçekleştiriyor. Bir nevi tersine çalışan objektif gibi düşünebilirsiniz. Yani ışık bir sensöre değil, duvar ve benzeri yere düşürülüyor. Yapısı olarak bu şekilde çalışıyor. Projeksiyonun kendisi ve arka kısmına takılan ışık. Elbette kullanılan ışık ne kadar yüksek şiddete sahipse daha uzak mesafelere ışığı gönderebiliyorsunuz. P J B M serisi iki modelden oluşuyor. on dokuz ve otuz altı derece. İnceleyeceğim ürün on dokuz derece olan. Oldukça büyük ve oldukça hassas merceklerden oluştuğu için çantası metal yapılı sert bir çanta. Yani yere de düşürseniz kolay kolay bir şey olmayacak cinsten. Ön tarafta iki tane anahtarlı kilit var. Anahtarlarını da kutu içerisinde bulabilirsiniz. Çantayı açtığınızda projeksiyonun güzel güzel yattığını görebiliyorsunuz. Şu poşetlerden bir kurtulalım. Ön kısımda kullanacağımız bazı aksesuarlar ve kullanım kılavuzu yer alıyor. Sadece projeksiyonun kendisi üç nokta sekiz kilo olduğu için biraz ağır denebilir. Bu yüzden çantadan dikkatli çıkarmak lazım. Birkaç teknik özelliğiyle devam edelim. P J B M on dokuzun ismindeki B M, Bowens Mount'a sahip olduğunu gösteriyor. Daha önce incelediğim P J F M serisi ise F M Mount'tu. Yani kısaca Bowens Mount'a sahip olan tüm ışıklarla rahatlıkla kullanılabilir. Ölçüleri üç yüz doksan dokuz, iki yüz altmış yedi, dört yüz kırk bir milimetre şeklinde. Önemli bir uyarıyla başlayalım. Mutlaka çok iyi bir ışık ayağına sahip olmanız lazım. Aksi halde ışığı düşürecektir. Vidalama kısmı oldukça sağlam. Işık ayağınız kırılmazsa bu kısmı zaten hiç kırılmaz. Ayağa bağladıktan sonra dilerseniz iki taraftan tutarak rahatlıkla yön verebilirsiniz. Sol tarafı boş diyebiliriz. Bununla beraber tilt ayarını sağ kısımdan yapabiliyorsunuz. Kolu dışarıya doğru çekerseniz boşa dönecek şekilde yapılmış. Böylece daha rahat bir kullanım sağlayabiliyorsunuz. Dönme açısı arka kısma takacağınız ışık ile ilgili olacaktır. Bu yüzden tam açıyı söylemek zor. Arka kısımda silikon bir kapak yer alıyor. Bu kapak lensleri tozdan korumak için yapılmış. Kapağı çıkardığınızda ise mercekler bütününün bir kısmını böylece görmüş oluyorsunuz. Normalde ışığa aksesuar takarız ama burada aksesuara ışık takıyoruz. Tıpkı aşırı büyük tele objektiflere kamera takıyormuş gibi ağırlığı taşıyacak kısım ışık değil projeksiyon olmuş oluyor. Artık bu aşamadan sonra ister ışığın arkasından, ister ışığın ayağından, isterseniz de projeksiyon ayaklarından tutarak yön verebilirsiniz. Işığı açıp bir yüzeye yansıttığınızda keskinlikten pek eser olmadığını görebilirsiniz. Aman korkmayın, bu çok normal. Çünkü netlik ayarını yapmamız gerekiyor. Projeksiyon alt kısmı bir vida göreceksiniz. Bu vidayı gevşettiğinizde öndeki mercekleri manuel olarak ileri geri hareket ettirerek ışık çeperinin net olmasını sağlayabilirsiniz. Objektiflerde netlik için halka çeviriyoruz. Burada ise ileri geri yapıyoruz. Aslında temelde aynı şey. Tabii şu an çok kısa mesafeden yansıttığımız için ufacık bir görüntü var.
Ama asıl amacı aslında uzak mesafelerde kullanmak. Şimdi ilk testimize bir geçiş yapalım. Projeksiyonu kullandığımızda bize ışık yönünden ne artı sağlayacak? Hemen test alanına bir bakalım. Koridorum yedi metre yetmiş santim. Arkadaki kamera hangi aksesuarı kullandığımızı görmek için kayıtta. Yerdeki kamera ise pozometre görevini görüyor. Pozlamayı aldığı yer ise kapının ortası. Testlerde Nanlite Forza üç yüz B kullanıyorum. beş bin altı yüz Kelvin'de ve yüzde yüz ışık şiddetinde. Bu ışık şiddetinde pozometre sıfır olması için ayarlarımı bir bölü elli, f yirmi iki ve I S O üç yüz yirmi olacak şekilde ayarladım. Şimdi ayarları hiç değiştirmeden sadece kullandığımız aksesuarları değiştirelim ve pozometrede neler değiştiğine bakalım. Herhangi bir şekillendirici yokken projeksiyon ile arasında tam iki buçuk stopluk pozlama farkı oluşuyor. Yani projeksiyonla odakladığınız alanda iki buçuk stop daha fazla ışık şiddeti imkanı sunuyor. Forza üç yüz B paketinden çıkan reflektörle arasında ise bir stopluk fark var. Yani reflektöre göre projeksiyon bir stopluk size artı sağlıyor. on derece Fresnel'de yine aynı şekilde etki ediyor. kırk beş derece aldığımda kayıp yaklaşık bir buçuk stop oluyor. on derece ve barn door kullandığımda ise kayıp yine bir stop oluyor. Size tablo halinde lüks değerlerini de göstereyim ve devam edelim. Bu arada elbette bu şekillendiricilerin yapamadığı şey ise keskin çeperli bir odak oluşturmak. Yani olay sadece daha fazla ışık değil. Hatta olay sadece bunlarda değil. Projeksiyonun dört tarafında birer tane kanat yer alıyor. Bu kanatları kullanarak farklı şekillerde ışık yaratmak da mümkün. Örneğin bir mankenin gözlerinde ışığı verip arka planı farklı bir renk yapabilirsiniz. Yaratıcılık tamamen sizde. Bununla beraber yansıtılan ışığın yanında renkli bir ışık açtığımızda bile ışık çevresinin dağılmadan keskinliğini korumaya devam ettiğini görebiliyoruz. Yani buradan da ne kadar şiddetli olduğunu anlamak mümkün. Bitti mi? Tabii ki hayır. Bir de bu projeksiyonlarda kullanılan gobolar var. Pakette dört çeşit gobo çıkıyor ama isterseniz internetten yüzlerce çeşit goboya ulaşabiliyorsunuz. Goboları kullanmak için pakette özel bir metal tutacak çıkıyor. Aman diyeyim, sakın metal yüzeye ışık çalışırken dokunmayın, sonrasında unutamayacağınız bir hatıraya sahip olursunuz. Bu hatıraya sahip olmamak için mavi silikonlardan tutmakta fayda var. Goboyu bu haliyle projeksiyonun üst kısmında yer alan alana yerleştirmeniz yeterli. Eğer daha büyük bir goboya sahipseniz üstteki alanda yer alan sıkıştırma bölümünü vidaları gevşeterek genişletebilirsiniz. Gobo takıldığında da taktığınız şekillerin içinden ışığın geçtiğini, diğer kısımlardan da engellendiğini görebilirsiniz. E bu goboyu koyduk, ne oldu şimdi? İşte olan bu. Artık bir yere gobonun desenini yansıtabiliyorsunuz. Videonun başında gördüğünüz çekimi de bu gobo desenini kullanarak yaptım. Az önce de dediğim gibi ışık şiddeti yüksek olduğundan farklı ışıkları da sete dahil ettiğimde bile ışık hatları kaybolmuyor ve rahat rahat kullanılabiliyor. Pakette üç desen daha çıkıyor. Bunlardan biri hiçbir zaman ne olduğunu çözemediğim bu gobo. Diğeri ise ağaç olan gobo. Özellikle yönler olan goboları metal içerisine ters yerleştirmemiz gerekiyor ki yansıyan ışık karşıda düz görünsün. Yani ilk taktığımdaki gibi ağaç ters olmasın. Son gobo ise herkesin en çok kullandığı panjur gobosu. Özellikle bu şekilde tam karşıdan yansıtılarak değil de biraz daha yandan yansıtılarak kullanılıyor.
Böylece sanki dışarıdan ışık içeriye süzülüyormuş ve panjurların gölgesi de duvara yansıyormuş gibi oluyor. Hele ki Kelvin ayarlı bir ışığınız varsa yaz akşamlarından tutun da Sibirya soğuklarına kadar her türlü efekti vermek mümkün oluyor. Ama genelde de yaz akşamları kullanılıyor. Paketteki son aksesuar jel tutucu. Bu tutucuya uygun olarak hazırladığınız jeli ön kısımdaki alana takmak için önce kilidi açın, ardından jeli takın ve vidayı sıkıştırın. Elimde bu boyutta bir jel olmadığı için nasıl olacağını da gösteremiyorum. Ama bir uyarıda bulunayım, kırtasiyeden aldığınız renkli jelatinleri bu ışıkta kullanmaya kalkarsanız birkaç saniye içinde jelatinin yandığını görebilirsiniz. Bu yüzden buna dikkat etmekte fayda var. Evet, sonuç olarak özel çekimleriniz için rahatlıkla kullanabileceğiniz, aşırı parlak ışık ihtiyacı olan alanlarda veya hareketli ışık sistemlerinde eliniz ayağınız olacak Nanlite P J B M serisi ekipman parkurunuzda yerini almak için sizi bekliyor olacak. Açıklama kısmından ürünün fiyatına ve Türkiye'ye getiren firmaya erişebilirsiniz. Bu videomuzda Nanlite P J B M on dokuz projeksiyon aksesuarını inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.